Osmanlı tarihinin en çalkantılı, en çok tartışılan olaylarından birine, otuz bir Mart vakasına yakından bakıyoruz. Ama bu bildiğiniz tarih anlatımlarından biri olmayacak. Gelin elimizdeki kaynaklarla bu olayın ardındaki sır perdesini birlikte aralayalım. Adeta bir tarih soruşturması gibi.
İşte bütün meselenin özeti bu soruda gizli. Bu yaşananlar anayasayı korumak için miydi, yoksa bir sultanı devirmek için miydi? Bu olayı sadece olmuş bitmiş bir gerçek olarak değil, elimizdeki ipuçlarıyla çözmemiz gereken bir gizem gibi ele alalım. Hadi bakalım, bu tarihi soruşturma başlasın.
Her şeyin başladığı yere, yani otuz bir Mart'tan dokuz ay öncesine gidelim. Jön Türk devrimi olmuş, büyük umutlar yeşermişti ama ne yazık ki o umutların hayal kırıklığına dönüşmesi pek de uzun sürmedi.
Peki devrim sonrası ortam nasıldı? Tam bir kazan. İttihatveTerakki Cemiyeti yani İ T C devrimi yapmıştı ama resmi bir sorumluluk almadan perde arkasından ülkeyi yönetiyordu. Düşünün, hükümetin her işine karışan ama hesap vermeyen bir güç var. Bu durum haliyle hem cemiyet içinde hem de dışında ciddi bir muhalefet ve düşmanlık yaratıyordu.
Ve işte şimdi yaklaşan bu büyük kaosun başrol oyuncularıyla tanışma zamanı. Başkente çok özel bir görevle getirilen o özel taburlar, avcı taburları.
İşte burası çok ilginç. Kaynağımızın altını çizdiği müthiş bir ironi var burada. Adına özgürlüğün bekçileri denilen bu askerler aslında Selanik'teki çeşitli çetelerden, sorunlu tiplerden toplanmış. Yani anayasayı korusun diye getirilen bu güç aslında pimini kimin çekeceği belli olmayan bir bombaya dönüşmüştü.
Ve beklenen o kıvılcım çakılıyor. Gazeteci Hasan Fehmi Bey'in öldürülmesi bardağı taşıran son damla oluyor. Halkta büyük bir öfke patlaması yaşanıyor ve bu olay isyanın fitilini ateşliyor.
Ve inanılır gibi değil ama oluyor. Koruması gerekenler isyan edenlerin ta kendisi haline geliyor. Başkent İstanbul kendi muhafızların isyanıyla adeta sarsılıyordu. Peki neydi bu isyancıların sloganı? İşte bu, şeriat isteriz. İlk duyulduğunda çok net, dini bir talep gibi duran, oldukça güçlü bir slogan.
Durun bir dakika. Kaynağımız tam da bu noktada bizi düşünmeye davet ediyor. Bu slogan gerçekten samimi bir isteğin ifadesi miydi, yoksa işin içinde başka bir şey mi vardı?
Kaynağımız burada çok mantıklı bir noktaya değiniyor. Diyor ki, o dönemdeki anayasa zaten şeriata aykırı değildi. Hatta dönemin önemli din alimleri, İttihad-ı Muhammedi Cemiyeti gibi topluluklar bile bu isyana karşı çıkmıştı. E o zaman olmayan bir şeyi nasıl istersin ki? İşte bu yüzden kaynak, şeriat isteriz sloganının asıl amacı gizlemek için kullanılan bir bahane olduğu sonucuna varıyor.
Peki, başkentte isyan var. Buna karşı ne yapılıyor? İsyanı bastırmak için Selanik'ten yola çıkan bir ordu var, Hareket Ordusu. Ve işte işler tam da burada daha da ilginçleşiyor. Bakın, İstanbul'u birbirine katan isyancı asker sayısı ne kadar? Yaklaşık iki bin iki yüz doksan kişi. Bu rakamı aklınızda tutun olur mu? Çünkü birazdan göreceğimiz müdahale gücüyle arasındaki fark olayın bütün resmini değiştirecek. Ve işte isyana verilen cevap. O iki bin küsür askere karşı tam on beş bin kişilik bir ordu gönderiliyor. Yani isyancıların neredeyse yedi katı büyüklüğünde ezici bir güç. İnsan sormadan edemiyor. Bu gerçekten bir isyanı bastırma operasyonu mu yoksa bir gövde gösterisi mi? Ve işte filmin koptuğu yer. Kaynağın en can alıcı argümanı tam da bu. Düşünün, isyanı çıkaran avcı taburları da Selanik'ten gelmişti ve İttihat ve Terakki'ye bağlıydı. E isyanı bastırmaya gelen hareket ordusu da Selanik'ten geliyor ve o da İttihat ve Terakki'ye bağlı. Yani isyan eden de bastıran da aynı merkezden. Çok tuhaf değil mi? İsyan, yine İ T C kontrolündeki bir ordu tarafından bastırılınca bu büyük oyunun son perdesi için sahne tamamen hazır hale gelmişti. Ve işte nihai sonuç. Bütün bu yaratılan kaos ortamı asıl hedefe ulaşmak için mükemmel bir bahane olarak kullanıldı. Sultan ikinci. Abdülhamid tahttan indirildi. Kaynağın kendi ifadesiyle bu, isyanın bir sonucu falan değil, isyanın ta kendisiydi. Başından beri amaç buydu. Meşrutiyet adına yapıldığı iddia edilen her şey aslında bir taht değişikliğiyle sonuçlanan planlı bir darbeydi. İyi de neden? Yani bütün bu tezgah, bütün bu karmaşa neden yaşandı? Sadece siyasi güç için mi? Yoksa işin içinde başka, daha derin bir sebep mi vardı?
İşte kaynağın ortaya attığı o şok edici iddia. Filozof Rıza Tevfik'in aktardığına göre İttihat ve Terakki lideri Talat Paşa'nın ağzından dökülen bu sözler asıl motivasyonun finansal olabileceğini gösteriyor. Yani bütün bu kaos sarayın zenginliğine ve hazinesine el koymak için miydi? Bu olayın rengini tamamen değiştiren çok ağır bir iddia.
Özetle elimizde aynı olaya dair iki bambaşka hikaye var. Biri bize diyor ki bu gericilerin anayasaya karşı çıkardığı kendiliğinden bir isyandı. Diğeri ise, yani bu kaynakta incelediğimiz anlatıysa diyor ki hayır, bu İttihat ve Terakki'nin sultanı devirip hazineye el koymak için planlı bir şekilde yarattığı bir kaostu.
Bu son soruyla sizi baş başa bırakalım. Eğer tarih genellikle kazananların yazdığı bir hikaye ise o hikayenin yazarının kim olduğuna ve bize anlatılmayan başka ne gibi hikayeler olabileceğine kim karar veriyor? İşte bunu düşünmek her zaman ufuk açıcı.